Dışarıda bekle. Noyan iti nerededir?
Bilmiyorum beyim.
Noyan iti nerededir?
Bilmem beyim.
Onca vakittir inindesin. Hakkında hiçbir şey bilmez misin?
Bilmem beyim. Bildiğim tek şey var. O da hata ettiğimdir.
Bildiğim sadece beni affetmeni istediğimdir.
Seni affederse Allah affeder. Lakin ben affetmem. Ya Sungur Tekin?
Kardeşin Sungur Tekin mi?
Kardeşim Sungur Tekin.
Noyan'ın ondan nefret ettiğini bilirim beyim. Vaktiyle ona güvendiğini, Ögeday'ın yanında yükselmesini sağladığını. Sonra da Sungur Tekin'in Sultan Alaaddin'in casusu olduğunu. Sonra.
Sonra!
Konuştu mu? Noyan hakkında bir şey öğrendin mi?
Yok.
Öfken kime Gündoğdu? Şunu bil ki sen artık benim oğlumsun. Gayrı cihan eski cihan değildir evlat. Korkakların yapacağı tek şey beladan uzak diyarlara göç etmektir. Lakin bizim bu topraklardan gayrı yurdumuz yoktur. Yüzlerce çadırda binlerce insan ağzımızdan çıkacak tek bir söze bakarlar. Onları yaşatmak boynumuzun borcudur. İki obanın iyiliği için Ertuğrul'a dikkat edesin. Nereye gittiği, ne yaptığı belli değildir. Şüphesiz ki o büyük bir yiğit. Lakin bir gün tökezlerse hepimiz altında kalırız.